Şimdi avukat Dilek Ekmekçi var biliyorsunuz. Bu yurt kızları, yurt kızlarının fuhuşa sürüklenmesi vesaire bu konulara çok böyle kafayı takmış. Bu konuları aydınlatabilmek için böyle davalarla da boğuşuyor. Fakat bu konuyu aydınlatabiliyor. Kendisi de yetim olarak işte yetimhanede büyüdüğü vesaire için içinden de hissediyor, hissederek bunu yapıyor. Şimdi onun özellikle üzerinde durduğu konulardan bir tanesi de bu Aleyna Çakır meselesiydi biliyorsunuz. Ümitcan Uygun diye bir adam vardı. Bu Ümitcan Uygun biliyorsunuz işte Aleyna Çakır'ın öldürülmesinden sorumlu. Ve Aleyna Çakır meselesi patladıktan sonra Ümitcan Uygun ve babası sürekli olarak kameraların önünde biz Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'ya sesleniyoruz filan, üzerimize çok geliyorlar filan. Bütün mesajları Süleyman Soylu'ya gönderiyorlardı. Adeta Soylu'dan bir koruma istiyorlardı ve bu korumayı da aldılar. Ümitcan Uygun Aleyna Çakır meselesinden tahliye oluverdi. Bu korumayı aldılar hakikaten gerçekten. Ne yaptılar ettiler? Göz göre göre kamuoyu o kadar üzerine gitmiş olmasına rağmen Ümitcan Uygun tahliye oldu. Sonra Ümitcan Uygun ikinci bir kız arkadaşı olduğu söyleniyor. İkinci bir genç kadını öldürünce ondan sonra artık kamuoyunda tepki çok yükseldi ve ikinci bir genç kadın cinayeti de ortaya çıkınca artık Ümitcan Uygun tutuklanmak durumunda kaldı. Şimdi Ümitcan Uygun'la Ayhan Bora Kaplan'ın ilişkileri var. İşte bu ilişkiler, bu bağlantılar, Ümitcan Uygun'la Ayhan Bora Kaplan'ın bağlantıları Süleyman Soylu'nun <laughs> Ayhan Bora Kaplan'ı nereden tanıdığına bizi götürüyor. Mesele ne biliyor musunuz? Mesele burada bir çete var. Bu çetenin adamları siyasilere yurt kızlarını peşkeş çekiyorlar. Bunlar siyasilere, Türkiye'nin önemli isimlerine kokain benzeri uyuşturucular temin ediyorlar. Ve bunlar bu grup. Siyasetçilerle bu grup bu şekilde tanışıyor ve siyasetçiler bu grubu koruyorlar ve onları koruyan, onlarla ilişkisi olan, siyasetçilere bu tip hizmet yapan kişiler, o siyasetçiler kritik konumlara geldiklerinde onların da önü açılıyor. Çünkü burada bir günah işbirliği, burada bir suç işbirliği söz konusu. Siyasetçiler de önünü açıyorlar ve onlar yürüyüp ilerlemeye devam ediyorlar. Ayhan Bora Kaplan'la Süleyman Soylu'nun nereden tanıştığını bu bilgiler eşliğinde siz kafanızda birleştirebilirsiniz.